Neriman! Geç mi kaldım yemeğe? O yüzden mi karşılamadın beni? Neriman!
Bekle, geliyorum.
Oo, daha sofra bile hazır değil.
Görebilir miyim, ben eşiyim.
Ben de abisiyim.
Sadece bir kişi.
Sen geç. Yok bir kişi dedi.
Yok vermem valla. Onu almadan önce düşünecektin.
Beğendiğin yüzüğün aynısını buldum Çukurcuma'dan. Yazı bile yazdırdım üstüne. Adettenmiş adam öyle dedi. İsim falan yazdırmadım ama. Klişe olursa dalga geçersin diye. Onun yerine ne yapayım, başka bir şey gelmedi aklıma. Ne olur bu sefer sen haklı çıkma Leyla. Bu sefer haklı çıkma Leyla.
Hoş geldin.
Yemek...
Hayırdır Neriman? Ne oluyor?
Sen bana bir söz vermiştin.
Kartal'la ilgili. Evet. Ben o sözümü tuttum.
Oyun oynama.
Leyla yüzünden mi bu? Ölmemiş bile. Yani şimdilik.
Yaşayacak. Sen de bir daha hiçbir evladıma dokunamayacaksın.
Neriman bak sakin ol.
Yaklaşma. Bu hikaye benimle başladı. Benimle bitecek.
Sakın.
Leyla. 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 Uyandı! Uyandı! Uyandı!
Bağırma be. Şimdi çat. Anneanne. Anneanne ablam uyandı.
Babaanne. Sen babama haber ver. Adam perişan oldu. Babaanne. Leyla gözlerini açtı. İyi olacak inşallah.
Onu kurtarmanın yolu belliydi. Şimdi sen kalanları nasıl koruyacaksın? Onu düşün.
Bir kere de ölmedi. Kıymetimizi anla.
Sen deli misin ya? Sen benim hayattaki tek kıymetli şeyimsin.
Biricik.
Artık biricik yok babam. Biz seni ayağa kaldıralım, yeter.